Getirdin mi lan siparişlerimi?
Hiç ikiletir miyim?
Atletler.
Üç tane getirdim.
Dantelli değil mi?
Dantel olmazsa olmazım dedin. Her şeyi not aldım ya abicim. Ha, ama pardon ya. Çok, çok özür dilerim.
Abin yesin seni. Aferin lan.
Şer- Şerif Hanımcığım, malumunuz fazla vaktimiz yok. Onun için hemen konuya geçmek istiyorum.
Geç bakalım. Yoksa ben seni...
Ee, şimdi böyle yapıyoruz bugünlük. Ee, cinayet planı nasıl işliyor onu anlatacaksınız bana.
Yaz. Geçiyorsun karşısına, basıyorsun tetiğe.
Nasıl yani, böyle lezzetli bir cinayet planınız yok mu? Hani arkasından dolanayım, tenhada kıstırayım gibi.
Korkak mıyım lan ben?
Estağfurullah.
Geçiyorsun karşısına, göstere göstere basıyorsun tetiğe.
Aşırı özgüven, sıfır yakalanma korkusu. Peki özel bir giyim tarzınız? Kıyafet tercihiniz var mı?
Var tabii. Böyle bir otriş takıyorum boynuma, en janjanlısından.
Şatafat, gösteriş, <laughs> önemli şeyler bunlar. Görkem, çok güzel.
Lan abuk subuk sorular sorup durma. <laughs> Özel kıyafet mi seçeceğim bir de?
O gün üstünüzde ne varsa o şekilde gidiyorum diyorsunuz. Anladım. Ben o şekilde not alıyorum. Peki e, böyle kurbanlarınızdan anı, hatıradır, o tip şeyler saklar mısınız? Fotoğraf gibi mesela.
Mutlaka. Öldürmeden önce kurbanlarımın vesikalık resimlerini çekiyorum. Aile albümüne koymak için. <laughs> Lan seri katil dizileri mi seyrediyorsun sen? Süzme salaksın diyeceğim de. Lan alıştım ben sana burada ya. Takılıyorum, kızmıyorsun değil mi?
Yok yok. Ne yalan söyleyeyim. Ben de size alıştım. Eksik olmayın.
Bak anam, bu iş sen sordun ben cevapladım ne olmaz. Ben sana günlüklerimi vereyim. Film yapacağım diyordun. Ben buradan çıkınca kitap bastırırım diyordum ama madem film yapacaksın, al sen de günlükler.
Siz ciddi misiniz?
Bir şartım var ama.
Biliyorum biliyorum. Dantelli atlet. O iş bende, gideceğim en janjanlısından, en güzelinden paket paket getireceğim size. Gerçi mağazaya girdiğim zaman tuhaf bakışlara maruz kalıyorum ama sanat için değer be.
Lan donatlet işiyle olmaz bu. Tuğrul'a gideceksin. Şerif pişmanmış diyeceksin. Köpek gibi pişmanmış diyeceksin. Af diliyor senden diyeceksin. Tamam mı? Yanlışlıkla ateş almış diyeceksin silah. E zaten yanlışlıkla ateş aldı. Murat elime atlamasaydı ateş almayacaktı. Ulan bir de kör kurşun gitti Tuğrul'u buldu, görüyor musun? Bak koçum, yaparsın sen bu işi. Tamam mı? Bu işi hallet. Günlükler senin.
Arttırıyorum lan. Filmi de ben yapacağım.
Vallahi mı?
Vallahi Şerif ablan da para oğlum. Teyze oğlunla konuş. Filmi yapacağım, anam avradım olsun. Hadi. Sen bu gazla yürü git yavrum hadi.
Öyle diyorsunuz yani ha? Filmi de yapacaksınız. Tamam be, tamam.
Hadi.
Hadi oğlum, hadi. Hah, Fatoş söylemişti yukarıda diye.
Vay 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 Fuat Başkan hoş geldin.
Oh, keyfi de yerinde. Oğlum şanslı günündesin, söyledin söyledin.
Oğlum manyak mısın lan? Kendi kendine konuşmaya mı geldin?
Aa, yok abi yok. Ben sana bir şey söyleyeceğim. Ama ne olur bak öyle büyük tepkiler verme. Malum iri cüsseli bir insansın. Gerginsin, tersin de pis. Ha?
Söyle lan. Atış serbest bugün. Hiçbir şey kızmayacağım.
Şimdi abi biliyorsun ben bir senaryo yazıyorum. Deli bir katilin güncesi.
Ee?
Ha, şimdi ben oradaki karakterlerin hepsi çok gerçekçi olsun istiyorum. Bunun için de gittim biriyle görüştüm abi.
Niye kızayım ki oğlum buna? Kim ne istersen git görüş.
Abi şeyle görüştüm ben. Şerif'le görüştüm abi. Hani bu seni vuran kadın var ya. Ama bak hiç öyle kötü bir kadın değil. Hatta bana çok iyiliği dokundu. Bir de sana haber gönderdi. Ne isterse yaparım diyor. Yeter ki beni affetsin, kırk yıl kölesi olurum onun dedi. Zaten seni yanlışlıkla vurmuş abi. O Murat'la boğuşma anında tetiği yanlışlıkla çek çektim dedi. Abi ne olursun bak bir görsen köpek gibi pişman kadın. Hadi be abi affet ne olur.
Tamam lan. Bu gecenin hatırına affettim gitti. Git söyle şikayetimi geri çekeceğim.
Abi sen çok kral bir adamsın ya. Sen sanatın ve sanatçının yanındasın ya. Allah senin ne muradın varsa versin.
Oh. Verdi zaten. Tamam tamam gevşeme tamam.
A- affediyorsun yani.
Affettim lan.
Ba- bana da kızmadın.
Kızmadım lan.
Abi çok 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 kral adamsın, büyük adamsın ya.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.